Diğer sayfadan devam ediyoruz konumuza. Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle, delillik etmesi delaletiyle zem ve gıybet, yani bir Müslümanı kötülemek ve arkasından çekiştirmek, zem ve gıybet, aklen, burada tenvin var, aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. Evet, yani mezmumdur, zem edilmiştir. Kötülemek fiili, gıybet ameli kötülenmiştir. İşte bak, işte bak, işte bak. Kaf keşideli gelmiş. Nasıl şu ayet icazkârane 6 mertebe zemmi zem etmekle i'cazkârane 6 derece o cürümden zecreder. Buraya çok dikkat edelim. Nasıl şu ayet icazkârane. Burada icaz. Elif'ten sonra y gelmiş. Sonra cim, yine elif zait harfi ve z. Bir icaz var, bir de i'caz var. Birincisinde elif'ten sonra y harfi, ikincisinde elif'ten sonra ayın. İ'caz, if'al babında, mezidün fih mastarlardan, if'al babından aciz bırakma anlamında. Yani mucize dediğimiz, mucize, aciz bırakma, if'al babından manaları farklı. İcaz, az sözle çok şey anlatmak, çok mana ifade etme. Yani Kur'an'da icaz da var, i'caz da var. Dediğimiz gibi icaz, az sözle çok mana ifade etme, çok şey anlatma. İ'caz, aciz bırakma. Yani mucize olması, diğer insanların karşısında aciz kalması, onu taklit edememesi. Kur'an'da ikisi de var. Bu şekilde üstadımız bu ifadeyle nasıl şu ayet icazkârane altı mertebe zemmi zem etmekle, yani kısacık bir ayetle, 5-6 kelimeyle kötülemek fiilini kötülemekte. Bunun gibi icazkârane 6 derece o cürümden, o büyük günahtan zecreder, men eder. Yani iki ifade farklı. İcaz, i'caz.
Gıybet ehli adavet ve haset, kin ve haset ehli ve inadın, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. Yani gıybet, kin ehli, düşmanlık ehli, haset ehli, inat ehlinin en çok istimal ettikleri, kullandıkları alçak bir silahtır. Neden alçak? Çünkü arkadan vurmak, kalleşçesine, haberi olmadan. Kovboy filmlerinde olur ya, düello yaparlar. 10 adım sırt sırta vererek 10 adım birbirlerine uzaklaşırlar. Ama kalleş olan daha ikinci adımda döner ve ötekini arkasından vurur. Yani mertliğe sığmayan alçakça bir silah. İzzet-i nefis sahibi, yani haysiyetli olan, şerefli olan, onurlu olan insan bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Tenezzül burada tefeül babından gelmiş. Hiç okutucu yok. Tenezzül edip istimal etmez, kullanmaz. Yani İzzet-i nefis sahibi, yüksek olan, ahlaklı, haysiyetli olan insan, alçalmayan insan bu pis silaha tenezzül edip kullanmaz. Nasıl meşhur bir zat demiş. Ükebbiru nefsi an cezain bi gıybetin feküllü tiyabin cehdü men la lehu cehd. Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Yani gıybet o kadar düşük ve alçakların silahı ki ben diyor düşmanım bile olsa ona gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum. Ben o kadar alçak bir insan değilim. Ona bu şekilde saldırmıyorum, tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf, evet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Burada dat harfini Z olarak okuyoruz. Zayıf, Arapça bir kelime ve zelil ve aşağıların silahıdır. Yani aşağı olanlar, zayıf olan, alçak olanlar bu silahı kullanır diyor. Gıybet odur ki, peki gıybetin tanımını yapalım. Nedir gıybet? Gıybet edilen adam hazır olsa idi, yani o anda orada bulunsa idi, söylediklerimizi duysa idi ve işitse idi, kerahet edip yani hoşlanmayıp bundan darılacaktı. Hakkında aleyhinde konuştuğumuz kişi eğer bizim söylediklerimizi duysa kerahet edecek. Yani bundan hoşlanmayacak, çirkin bulacak ve darılacak, kalbi kırılacak. Gıybet budur. Eğer doğru dese zaten gıybettir. En çok düştüğümüz hata. Ya benim söylediklerim doğru, zaten onda bir şeylik var. Yani tembelse adam gerçekten tembel. Yalan söylemiyorum ki diyoruz. Kendi vicdanımızı rahatlatmak için. Oysa ki zaten gıybet doğru olan, yani gerçekten onda bulunan bir haslet. Eğer doğru ise zaten gıybettir. Eğer yalan dese, zaten olmayan bir şey onda söylesek, tembel olmadığı halde tembel desek hem gıybet hem iftiradır.
Hem gıybet, yine hem karalama, çekiştirme hem de olmayan bir şey söylediğimiz için iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. O zaman zaten iki katlı vebali daha da büyük oluyor iftira olduğu için. Ben yüzüne de söylerim. Hani en çok söylüyoruz ya. O işi değiştirmiyor. Yani yüzüne söylesen, nasihat olarak söylesen belki faydası olur ama arkasından söylediğin zaman yüzüne de söylesen, gerçekten onda olan bir şey de olsa bu yine de gıybet olma hakikatini değiştirmiyor. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Gıybetin caiz olduğu bazı hususi maddeler var. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Birisi şekva suretinde, şikayet için, yani şekva şikayet demek, bir vazifedar adama der. Ta yardım edip o münkeri, o kötülüğü, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Mesela iş yerinde çalışıyorsun. Mesai arkadaşın seninle uğraşıyor, sana zulmediyor, sana kötülük yapıyor, seni rahatsız ediyor. Bunu gidip müdürüne, şefine söylemek, niçin söylüyorsun? O kabahati, o münkeri, o kötülüğü ondan alsın ve seni kurtarsın diye. Bu gıybet burada diyor caizdir. Gıybet burada caizdir. Hakkını ondan alsın diye. Birisi de bir adam onunla teşriki mesai etmek ister. Yani şimdi birisi var, diyelim ki adı Ahmet. Üçüncü bir kişi onunla ortaklık kurmak istiyor. Teşriki mesai. Senin ile meşveret eder. Sen de onu çok iyi tanıyorsun. Gelip seninle istişare ediyor. Gelip seninle istişare ediyor. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen, onun ile teşriki mesai etme. Çünkü zarar göreceksin. Yani onunla birlikte iş kuracak, ortaklık kuracak. Gelip sana soruyor. Nasıl, güvenilir mi? Sözünün eri mi? İşte borcu var mı? Vesaire. Sen de tanıdığın için, ama yine niyet önemli burada. Garazsız olarak maslahat için, yani onun faydası için desen ki onunla teşriki mesai etme, onunla ortaklık etme, zarar görürsün desen burada gıybet caiz olur. Çünkü adam hak için sana gelmiş, sormuş. Öyle bir durumda konuşmasan, bildiğin bir şey varsa söylemesen o daha tehlikeli. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil. Yani tahkir aşağılamak, teşhir sergilemek, göstermek. Maksadı tahkir ve teşhir değil. Belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese. Evet, tarif ve tanıttırmak için dese o topal ve serseri adam falan yere gitti. Tabi serseri kelimesi başıboş anlamında önceden daha yaygın bir şekilde kullanılıyordu. Şu anda doğrudan doğruya hakaret anlamında. Kelime manası olarak bakarsak başıboş, serbaş demek zaten. Başıboş anlamında. Burada niyet önemli. Tahkir ve teşhir değil, tarif ve tanıttırmak. İşte o topal adam şuraya gitti, şöyle yaptı gibi.
Kullanılsa da caiz olabilir diyor. Birisi de son olarak, birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Fasık-ı mütecahirdir. Yani fıskta, büyük günahları açıkça işlemekte çekinmeyen, bunları açıkça yapan, kendi günah işlediği gibi başka insanları da günahlara, tuzaklara çekmeye çalışan, buna sebep olan birisi. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Fenalıktan sıkılmıyor. Belki işlediği seyyiatla, seyyiat günahlar, iftihar ediyor. Yaptığından pişman olmadığı gibi işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Övünüyor. Başka insanları da bu tuzaklara çekiyor. Zulmü ile telezzüz ediyor. Hem zulmediyor hem de bundan lezzet alıyor. Zulmü ile telezzüz ediyor. Sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bunun da gıybeti caizdir. Niçin? Diğer insanlar ona özenmesin veya onun yolundan gidip ondan etkilenip tuzaklarına düşmesin diye söylemek lazım. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için. Yine dikkat edin, niyet burada devreye giriyor. Yine garazsız hak ve maslahat için. Yani bize istişare için geldi, onunla ortaklık yapabilir miyim, güvenir miyim diye. Bizim de ona zaten garazımız vardı. Elimize fırsat geçmişken bire bin katarak şöyledir, böyle kötüdür, sakın, yani niyetimizi bozuk şey yaparsak yine gıybet vebali var. Garazsız ve sırf maslahat, fayda için, hak için ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer, bitirir, gıybet dahi amali saliha yer, bitirir. Yoksa ateşin odunu yakıp kül ettiği gibi koskoca odunları nasıl ateş bitiriyor, yok ediyor. Gıybet dahi amali salihayı, salih amelleri, amali saliha çoğul, salih amelleri yer bitirir. Allah muhafaza, çok tehlikeli. O kadar gayret ediyoruz. İşte namazlar, oruçlar, o kadar ibadetler yapıyoruz. Hayırlar, hasenatlar ama diğer taraftan bir gıybet bunları uçurabilir, bitirebilir, ateş gibi yakabilir. Cenab-ı Allah muhafaza etsin cümlemizi. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi. Bir de bu var. Sadece gıybet eden değil, bir de isteyerek dinlemek. Yani bir yerde bir kardeşimizin aleyhinde konuşuluyor. Bizim de hemen hoşumuza gitti. Dinledik, biz de iştirak ettik. O ortamdan kalkıp gitmedik. Onları susturmadık. Biz de o günaha yine ortak oluyoruz maalesef. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, o vakit Allahümme mağfir lene ve lemeni tebnahu demeli. Yani Allah'ım bizi ve gıybetin ettiğimizi mağfiret et, bağışla anlamında dua etmeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli.
Yani hem bu duayı kendisi ve gıybetini ettiği için onun gıyabında hayır duada bulunmalı. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli ki bu da kolay bir şey değil. Ben senin gıybetini ettim, hakkını helal et demek herkes de etmez. Herkes de bunu söyleyemez. En güzeli bu işe hiç bulaşmamak. Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. El-Baki, Hüvel-Baki, Üstadımızın imzası, Sin ve Ayın harfleri Said.